Red Dead Redemption ikide gezerken tren rayına yakın birkaç işçiye denk geldim. Önce pek dikkat etmedim ama sonra bir şey fark ettim. Adamlar gerçekten çalışıyor. Çivileri tek tek sırayla raylara çakıyorlar. Rastgele animasyon değil bu. Biraz ilerledim. Bir adam beni çağırdı. Ustabaşıymış. Dedi ki bazı işçiler parayı yürütüyor. Hemen çevreye bakındım. Derken bir kalfa ağaca doğru yürümeye başladı. Ve ağacın içine para sakladığını gördüm. Sessizce yaklaştım. Küçük bir uyarı verdim. Önce dövdüm, sonra yaktım. Parayı aldım, usta başına götürdüm. Ama her zamanki gibi son anda işi bozdu. Paranın sadece yarısını verdi. Bu dünyada açgözlülerin sonu hep aynı. Onu da gönderdim. Red Dead Redemption iki sadece bir oyun değil, yaşayan bir dünya.